Yes.
Evet. Sonunda ateşimizi yakabildik. Evet, ateşimizi yakabildik. Biraz uğraştım ama sonunda yine yaktım. Ateşi neden zor yaktığımı şimdi anlıyorum. Çünkü ağaç seçiminde yanlış bir hata yaptım. Çünkü kolay tutuşan bir malzeme bu. Bu da aslında tam tersine düşündüğümüz, daha kolay tutuşabildiğimiz, tutuşturabileceğimiz ardıç ağacı ama ardıç ağacı gerçekten çok zor tutuşan bir malzeme. Bunu da hatırlatmış olayım sizlere.
Evet sevgili dostlar. El matkabı yardımıyla ateşimi yaktım. El matkabımız. Sonra el matkabımızla ateşimizi yaktık. Güzel bir ateş yaktım. Yıllar önce çocukluğumdan beri merak ediyordum. Kibritsiz çakmaksız nasıl ateş yakılabilir diye. Biraz araştırma yaptım. Birkaç deneme yaptım. Birkaç denemeden sonra uygun malzemeyi buldum. Daha önceki malzemeler şöyle göstereyim. Burada en hızlı tutuşabilen, en sağlam ağaçlardan bir tanesi ardıç ağacı. Beni asıl yanıltan da o oldu. Ardıç ağacından yaptığım ama çok uzun sürüyordu. Belki bir saate yakın tutuşmasını sağlayabilmek için bir saate yakın uğraşıyordum. Ama daha sonra ardıç ağacından vazgeçtim. Kavak ağacına döndüm. Kavak ağacına döndükten sonra daha hızlı ve daha kolay tutuşturmayı sağladım. Bugünkü ateşim yaklaşık bir 10 dakika falan sürdü sürmedi. Ve çok kolay tutuşturdum. Bunun yanında da kav malzemesi olarak yine kavak ağacının ince kabuklarından faydalandım. Şu şekilde ince kabuk. Daha sonra kav mantarım var yanımda. Daha sonra kav mantarından da yararlandım. Kav mantarı da güzel bir tutuşmasını sağlıyor. Hatta şöyle bir parça göstereyim hemen nasıl kav mantarının hemen hızlı tutuştuğunu. Bunlar rahatlıkla doğada bulabileceğiniz malzemeler sevgili dostlar. Hemen bir küçük parça. Hemen şöyle bir ateş köz sağlamam lazım. İnce dal yok mu? Bakın çok ince bir dal. Hemen bunu ateşte birazcık yanmasını bekleyin. Bu arada kahvemi de içeyim.
Bunun için küçük bir kıvılcım daha yeterli. Rahatlıkla tutuşturabilirsiniz. Şu dal parçası tutuşsun. Bunu bekliyorum. Evet. Bakın. Sadece değdireceğim. Şöyle yapayım. Sadece değdireceğim. Evet. Anında tutuştu. Görüyorsunuz. Çok hızlı yanan bir malzeme. Doğada rahatlıkla bulabilirsiniz ama çok nadir bulunan bir mantar türü bu. Her türlü mantar olmaz. Kokusu da dumanı da gayet de güzel. Bunun yardımıyla da rahatlıkla da tutuşturabilirsiniz. Ben de yeni buldum ben bu malzemeyi. Çok arıyordum. Yeni buldum ve bugünkü ateşimi çoğunlukla bununla tutuşturdum. Evet sevgili dostlar, doğayı seviyorum. Doğada bulunmayı seviyorum. Hem keyif yapmış oluyorum hem de yapmış olduğum videolarını sizlerle paylaşarak bir nebze mutluluğumu paylaşıyorum. Sizler de lütfen beni YouTube kanalı üzerimden takip ederseniz, abone olursanız, beni desteklerseniz çok sevinirim. Çünkü o kadar emeklerimin karşılığını almak istiyorum. Ve de bu eskiden insanlar nasıl ateşi rahatlıkla yakabilirmiş, ne zorlukla yakabilirmiş, onun kolaylıklarını arayıp buluyorum.